Hatalar, hatalarımız. Hatalarımız, hatalarımız, hepimizin hataları. Furkan gir introya abicim, birazcık konuşalım.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Biz ne hatalar yapıyormuşuz bakalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Lan kameraya mı? Şimdi hatalar, hatalarımız. Abi kilo vermede, sporda, diyetlerde yapılan hatalar. Böyle özellikle vurgulamak istedim. Yine video başında söyleyeceğim ya. Lanet gitsin. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Belli kitlelere ulaşalım. İnsanlara ulaşalım. Çünkü ben burada aslına bakarsanız insanlara ulaşmak için varım. En azından ben kendimi öyle görüyorum. Hani belli konularda tartışma ortamları da yaratmak istiyorum yorumlarda. Saygı çerçevesi içinde. Mümkün mertebe. Nasıl gidiyor hayat? Ne yapıyorsunuz? Hala daha bu hataları yapıyor musunuz bakalım, ben de merak ediyorum. Abi kolçağım yok. Sandalyemin kolçağı kırıldı. Şimdi hatalar. Birincisinden başlayacağım ben. Hepsi kendi gözlemimdir. İçlerinde benim de yaptıklarım var. Şimdi nedir bu hatalar? Birincisi, belli mucizelere bel bağlamak. Şimdi kaç tane olduğunu bu arada videonun başında bilmiyorum. Videonun sonunda söyleyeceğim. Hiçbir liste falan yapmadım. Yine metin yazmadım. Neden? Çünkü neden yazayım? Keşke en azından bir şey yapsaydım. Birincisi mucizelere, hani mucizevi supplement ya da işte ek gıda, besin takviyesi veya mucizevi ilaçlara ihtiyaç duyma. Bunu ben yapmadım. Bu konuda çok mutluyum. Hani 24 senedir falan bu kiloyla uğraşıyorum. Göbeğimle uğraşıyorum. Asla zayıflatan bir kür vesaire falan görmedim. Hani çok fazla görüyorum, duyuyorum. Abi zayıflatan ilaç. Hani zayıflatan ilaçtan bahsettiğim içeriğindeki maddeleri saymayacağım. Çünkü hassas bir konu. Neyse. Zayıflatan ilaçlar adı altında satılan ilaçlar veya işte besinsel takviyeler ya da işte mucizevi ek gıda, mucizevi supplement adı altında aranılan ürünler. Şimdi mesela kimisi şey diyor. Abi karnitini bir içiyorsun, yağ ma kalmıyor. Karnitinle karnitin denen ürün bir yağ yakıcıdır. Yağ yakıcı da denemez aslında. Yağ yakımını destekleyici supplementtir. Yağ yakımını destekleyici. Şimdi karnitin aslında şöyle bir örnek görmüştüm internette. Çok hoşuma gitmişti bu örnek. Karnitin dediğimiz ürün nasıl tarif edebilirim? Şimdi vücudunuzda yağları bir moloz olarak düşünürseniz inşaatta o molozların atılması gerekir. O molozu atmak için neye ihtiyaç vardır? Kamyon. L-karnitin bu kamyon sayısını arttırmaya yarar. Yani yağ yakımını evet arttırır ama bunun için bir mekanizmayı öne geçirmeniz lazım. Nedir bu? Spor.
Spor yapmadan hiçbir işe yaramaz. Veya CLA vücutta yağ depolanmasını azaltır. Şimdi yağ depolanmasını azaltıyor ama onun da belli bir sınırı var sonuçta. CLA'nın açılımını da hatırlayamıyorum şimdi ama bilmem ne linoleik asit. Bu da mesela yağ depolanmasını engelleyen bir üründür. Ya da kilo alımı için gainer kullanımı çok fazla yaygındır. Veya whey protein kullanımı çok yaygındır. Bu ürünler kilo almanızı sağlamaz. Siz normalde alabilmeniz gereken kaloriyi, bu arada kalem elimde oynuyorum. Bir şeylerle oynamamam lazım artık videoda benim. Belli bir kaloriye yaklaşıyorsunuzdur almanız gereken kaloriye veya onun üstüne hani onu tamamlıyorsunuzdur. Ama ekstradan bir kaloriye ihtiyaç duyarsanız o zaman gainer ya da whey protein işe yarar. Veya şu hani malum ülkemizde et fiyatları aldı başını yürüdü. Protein alabilmek çok zor. Bu sebeple de whey protein ihtiyacı ister istemez açığa çıkabiliyor. En azından belli protein miktarını tamamlarsanız onun üstüne gelebilecek whey protein dengeleyici olur. Ama insanlar kilo almak isteyen, kasla kilo almak isteyen insanlarda iki tane hata seziyorum ben. Görüyorum, seziyorum da değil, görüyorum. Bir şey daha görüyorum, onu da söyleyeceğim. Eline gainer'ı alıyor, tozu hemen suya karıştırıyor. İdmanı biter bitmez içiyor. Koşa koşa. Whey protein'de de aynı şekilde. Hacı bir dur. Şimdi vücutta öyle bir mekanizma vardır ki ağırlık antrenmanı yaptıktan sonra yağ yakımı hızlanır. Hızlanır değil. Yağ yakımı başlar. Kas yapımı da aynı şekilde başlar. Sen öyle bir şey yapıyorsun ki onu aldığın anda vücuduna bir makro girdiği anda vücudun bu sefer hani daha yağ yakmazken bir anda kas onarımı için farklı bir mekanizmayı başlatıyor. İnsülin salgılanmasını arttırıyor. Ki insülinin salgılanmaması gerekiyor kısa bir süre boyunca. Koşa koşa bunu yapmamak gerekiyor. Hatalı maddelerden birincisi. İkincisi spor salonunda çok uzun süre geçirenler. Bunu ben yaptım. 2,5-3 saat geçirdiğim günler de oluyor. Spor salonunda çok zaman geçirmek aslında çok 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 iyi bir şey değil. Belli bir programa sadık kalındığı zaman spor salonunda kısa sürede işler tamamlanıyor aslında. Tam tabiri caizse. Nedir bunlar işte? Hani belli bir program vardı. İşte 8 hareket, 9 hareket her neyse. Kişinin o kendi idman programına göre 12 hareket, belki 15 hareket gider. Çok önemli değil. Kişinin aktif spor durumu, beslenme durumuna göre bu şekillenir. Şimdi bu kadar uzun süre kalındığı zaman abi neden kalınıyor spor salonunda aslında bu kadar uzun süre? Antrenman yapma hatasından kaynaklı. Bir hareketi yapıyor atıyorum 10 saniye bir set yapıyor. Ondan sonra 2 dakika dinleniyor. 10 saniye bir hareketi yapıp 2 dakika dinlendikten sonra zaten vücuda bir anlamı kalmıyor. Maalesef kalmıyor. Yani sen hele ki bir de kilo almaya çalışan bir insan için konuşacağım tekrardan.
Bu kadar uzun süreli idman yaparsan vücudun pelteye çıkar. Ha bak, doğru antrenman yapanlara karışmıyorum. Adam belki 20 hareketlik bir idman yapıyordur veya çok setli bir idman yapıyordur. Bu süreler uzayabilir. Bunu da doğal karşılarım. Ama bunu yapan adam, adam diyorum bu arada yanlış anlamayın. İnsan değil demem daha doğru. Günde 5-6 bin kalorinin üstünde kalori alıyor. Yani bunlar varken tutup da kilo almak isteyen birinden konuşarak söylüyorum. Bu kadar uzun süre idmanda kalıp bir de az beslenirsen kilo bile alamazsın. Ya da kilo vermek isteyen birinde de aynı şekilde. O kadar uzun süre kalırsan ve az yersen sağlıksız bir şekilde kilo verirsin. Çok sağlıksız bir şekilde ve daha sonra fazlasıyla geri alırsın. Ki nitekim görüldüğü üzere kısmen yaptığım bir hataydı benim bu. Daha önceden yapmışlığım vardı. Sonrasında dengeledim bunu. Bunların haricinde ağırlık antrenmanı yapmayanlar, ağırlık kullanmayanlar, özellikle kadınlarda bunu çok fazla görüyorum ben. Ay aman işte şey, öyle çok kaslı olmak istemiyorum, yok işte şey, Woman Olympia mıydı? Onların bak ismini hatırlamıyorum. Miss Olympia mıydı? Onlardan olmak istemiyorum. İşte erkek mi kadın mı belli değil. Hiçbir kadında ağırlık antrenmanı kontrolsüz yapılmadığı müddetçe ve ekstra bir malzeme diyeyim girmedikçe öyle bir vücuda kimse sahip olamaz. Öyle bir vücuda birçoğu erkek de sahip olamaz. Çok iyi bir genetiğe ihtiyacı vardır. Hani zaten bir kadının spor yapmaktaki temel amacı herkes bilir sıkı bir görüntü. Sıkılaşmayı sağlayan şey ya vücut ağırlığıyla yapılan antrenmanlardır. Sıkılaşmadan bahsettiğim şey ödem atımı ve yağ yakımı bu arada. Ya o, hani en azından kendi ağırlığınla yaptığın idmanlar açığa şey yapar. Bu sıkılaşmayı sağlar. Ama yine bakın ağırlık devreye giriyor burada. Ya esnemeler sağlar ya da ağırlıkların kullanıldığı antrenmanlar sağlar. Sadece kardiyoya bel bağlamak kadın erkek fark etmeksizin kilo verme konusunda çokça bir işe yaramaz. En azından ben kendi özelimde konuşacağım bu konuda. Düzgün bir diyet programı yapsaydım eğer, benim zaten kardiyom çok fazlasıyla var. Bu aralar birazcık bisikleti kullanmasam da havaların düzensizliğinden dolayı haftanın 2 günü bisiklet kullanabildiğim ve haftanın 2 gününde yine dans ettiğim günler var. Ve bu dans ettiğim süreler kısa süreler değil. Bayağı uzun süre dans ediyorum. Ve geriye kalan haftanın 2 günü yine haftanın 2 gününde de ağırlık antrenmanı yapıyorum. Ve dansı da haftanın 3 gününe çıkartmayı düşünüyorum. Bu da bir seçenek. Yani kardiyo ağırlıklı, ağırlık antrenmanı destekli bir spor programına gidiyorum. Neden? Çünkü ben abi açıkça söylemek gerekirse tutup da hani şunu şöyle yapmak istemiyorum. Mesela bu kolum böyle dururken böyle bu arada Şöyle dururken bunu şu kadar da böyle hayvani bir şey yapmak istemiyorum. Zaten benim sıkılığım belli şuralardan. Hani bunun sadece birazcık parçalanması gerekiyor. Benim için de o yüzden haftanın 2 günü şu anda yeterli kalmak zorunda kalıyor aslında. Normalde daha da arttırabilirdim ama belli günlerde bunu yapabiliyorum sadece. Malum çalışan biriyim. 8-6 çalışıyorum. Ve 8-6 çalışmanın hani çıkışında, iş çıkışında ben antrenman yapıyorum. O yüzden birazcık kendimi zorluyorum bu konuda ama yani yine de akşam eve girdiğim zaman aman boşver yapmayayım da bugün dememeye çalışıyorum. Zaten bu kanalın da aslında amacı buydu. Kendimi motive etmemdi. Ben kendimi motive etmezsem başkalarına motivasyon sağlayamam. Diğer bir hata da kaçıncı madde oldu bu? 4 mü lan? 4 herhalde. Dördüncü hata da benim gözlemlediğim az kalorili beslenme. Kafam kaşındı ya. Bu arada akne ilacı kullanmaya başladım. O yüzden böyle birazcık kaşıntı da yapıyor. Az kaloriyle beslenme. Abi az kaloriyle beslenmek aslına bakarsanız gerçekten çok ama çok sağlıksızdır. Neden? Yere bakarak söyledim bunu da niye bilmiyorum ama. Neden? Çünkü insanların bir bazal metabolizması vardır. Nedir bu bazal metabolizma? Durgun vaziyette hiçbir şekilde beynini dahi kullanmadığın durumda uyku hali değil bakın. Uyku hali çok farklı bir durum. Gerçekten hani şöyle yatar pozisyonunda, uzanır pozisyonda mal gibi yukarıya baktığın durumda vücudun 24 saat içinde harcadığı kalori miktarı. Benim kilomdan dolayı bu 2200 kalori çıkıyor. Ve insanlar öyle bir diyet yapıyor ki, şok diyetler bunlar bu arada. Ben de yaptım bunu zamanında. 1000 kalorilik, 900 kalorilik, 700 kalorilik diyetler yapıyorlar. Şimdi bunu yapan bir insanın ne kadar sağlıklı kilo vereceği tartışılır. Kas atrofisi denen, yani aslında kas kaybı anlamına gelen duruma giriyor bu. Yani katabolik evreye, yıkım evresine giriyor vücut. Bir önceki maddede de bu durum geçerli. Kardiyo, sadece kardiyo yapıldığı zaman da aynı durum geçerli oluyor. Ben o yüzden o maddede de hani bahsettiğim gibi kaslarımı en azından kas kaybı sağlamadan yağ yakımını destekleyici idmanlar yapmaya çalışıyorum. Ben zaten bunları yapmasaydım büyük ihtimal çok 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 kilo alırdım. Bu da ayrı bir dünya. Bunun haricinde 5. maddemizde tekrar efsanesi. Abi şu vardır.
Kardeşim işte kilo vermek istiyorsan az ağırlık çok tekrar. Kilo almak istiyorsan çok ağırlık az tekrar yapacaksın.
Yalan.
Yalan. Büyük harflerle buraya Furkan yaz. Yalan. O kadar yalan ki hatta şöyle anlatayım. Bir laf vardı, benim antrenörüm söylüyordu bunu. Kas tekrar saymaz. Sen tekrar sayarsın. Senin kasın kaç tekrar yaptığını bilmez. Senin kasın yırtılmayı bilir diyor. Yırtılmaktan bahsettiğim hasar almak. O kas gelişimi için gereken onarımı, hasarı sağlamak. Şimdi çok klasik bir şey vardır. 3 set 12 tekrar ağırlık antrenmanlarında bu vardır.
3 set 12 tekrar yapacaksın işte diye.
Kim söylüyor bunu? Hangi bilimsel dayanağa göre söyleniyor bu? 3 set 12 tekrarı kim bir tarafından uydurmuş? Küfür etmek de istemiyorum bu konuda. Eline aldığın ağırlıkla yapabildiğin maksimum tekrarı çıkartmak gerekiyor. Barış Ozan mıydı? Baran Ozan Belovacıklı Babcım. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Hatta bir videosu var. Orada söylüyordu onu. Onu bırakacağım aşağıya. Şunu diyordu. 13 her zaman 12'den büyüktür. 17 her zaman 16'dan büyüktür. Sen eline aldın. <laughs> Sen eline aldığın ağırlıkla yapabileceğin, artık bittim dediğin maksimum noktaya kadar çıkmak zorundasın diyordu. Yoksa kas gelişimini sağlayamazsın, yağ yakımını sağlayamazsın. Bir sonraki madde kaç oldu? 6 mı oldu? 6. 6. maddede de, 6. hatada ego lifting. <laughs> Söylemedim. 6. hatada ego lifting denen ağırlık kaldırma değil, egonu kaldırma. Yapamayacağın veya hareketi doğru pozisyonda, doğru postürde yapamayacağın ağırlığa girmek. Çok büyük hatalı gördüğüm bir süreç. 7. hata, yağ yakımı için konuşacağım bunda. Kilo verme süreci için. Az az ye, sık sık ye hatası. Az az sık sık yemek hiçbir şekilde yağ yakımına destek çıkmaz. Ha, ödeme çok güzel destek çıkar, o ayrı bir dünya. Çok güzel ödem attırır. Metabolizmayı sürekli hızlı tutar çünkü. Vücuda ne kadar yemek girerse, ne kadar karbonhidrat girerse metabolizma o kadar hızlıdır. Bu bir gerçeklik. %100 bu konuda hani katılırım. Ama bu bahsettiğim az az kısmını çıkartıp sık sık ye kısmına getirirsek kilo alımı için çok güzel bu da. Neden? Çünkü midenin belli bir alabileceği kapasite var. Bu kapasitenin üstüne çıkamaz bir öğünde. Ama sen öğün sayını atıyorum. Kilo vermek için ne kadar kalori alman lazım? Sallıyorum şu anda. Kilo almak için ne kadar kalori alman lazım? Tahmini 3000 kaloriden örnek vereceğim. Şimdi bir kişi 3000 kaloriyi alırken bunu 3 öğün biner biner veya 2 öğün 1500'er 1500'er mi bölmesi mantıklı? Yoksa 6 öğün 500'er bölmesi mi daha mantıklı? Veya işte hani araları anladınız siz kaçar öğün olduğunu. İşte o sayılar birazcık faraza. Örnek. Şimdi böyle bir şey varken hep şunu öneriyordu insanlar. Eskiden özellikle. Kardeşim az az yiyeceksin, sık sık yiyeceksin. Veya diyetisyenler danışanlarına bunu çok söylüyordu. 6 öğün yiyeceksin, aç gezmeyeceksin. Aslında kilo vermeyi sağlayan en önemli şey aç gezmek. Neden? Çok bilimselliğiyle kafayı yormak istemiyorum. Ama açlık hormonu, ghrelin hormonu, growth hormon, büyüme hormon ve insülin hormonu. 3 tane hormon var. İnsülin artarsa growth hormonu ve yani ghrelin hormonu azalır. Ghrelin açlık hormonudur dediğim gibi.
Doğal olarak da growth hormonu da aynı şekilde baskılanır. Ghrelin growth'u destekleyen bir hormondur. Kısaca böyle özetlenebilir. Sürekli yemek yiyen bir insan kalorisini tamamladığında da insülinin yüksek olması onun için fark ettirmez. O sonuç olarak yapım evresine geçer. Ama şunda da önemli bir detay var. Kim olursa olsun uyumadan önce yaklaşık 2 saat önce falan yemek yemeyi bırakması lazım ki gece uykusunda onarımı gerçekleşsin. Kilo alan kişi kilo alabilsin, kilo veren kişi kilo verebilsin. Ve herkesin artık yeni popüler olduğu için söylüyorum bunu. Önerdiği yeni bir diyet türü var. IF, Intermittent Fasting. Bunu uygulamadım. Uygulayamayacağımdan korktuğum için uygulamadım. Ama düşünüyorum. Düşünmekteyim. Kaçta olduk? 7'de miyiz? 7. maddedeyiz sanırım. Zaten Furkan altlara yazıyor kaçıncı madde olduğunu bu arada. Her benim şeyimde. 7. maddedeyiz sanırım. Makro kalori saymamak. Kalori sayımı, makro sayımı bir derece ama kalori sayımı geçen videolarımdan birinde de bahsetmiştim. Neden kilo veremiyorum videosu. Onu da şurası olması lazım. Bırakıyorum kartlarda. Kalori saymak kilo verme özelinde olabilecek en önemli şey. Makroda ikinci planda olan en önemli şey. O birazcık daha artık işin kaliteli kilo verme kısmına giriyor. Detay kısmına giriyor. Ama kendi vücudunu düzeltmesi için bu arada gereken ikisini de yapması gerekiyor. Tabii ki. Ama ilk etapta ben kilo vereyim, süzüleyim, eriyim. Hiç hani lean veya işte nasıl diyeyim düzenli, düzgün bir görüntü istemiyorum diyen kişinin yapmasına gerek yok bunu. Kalori sayması yeterli. Ama kalori sayımı en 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 önemli şeylerden biri. Yani daha ne kadar en olabilir diye düşünüyordum. Onun haricinde 8. madde benim yaptığım en büyük hata, kilo verme konusunda konuşacağım. Sebze tüketmemek. Kilo almada da aynı şekilde bu arada. <coughs> Korona. Odam yine çok tozlanmış ya. Bir ara bir tozunu alayım buranın. Boğazıma kaçtım. 8. maddemiz sebze tüketmemek. Abi tüketmiyorum. Sebze yemeği yerim bu arada. Çok ayrı bir dünya. Ama çiğ sebze tüketemiyorum. Evde salata olmasa salata aklıma gelmeyecek falan ya. O kadar söylüyorum. Annem yapmadıkça benim salata aklıma gelmiyor. Yiyesim gelmiyor. Aramıyorum. Tabiri caizse aramıyorum yani. Ama özellikle yeşil sebzelerden alabileceğimiz işte C vitamini, B vitamini türevleri, onun haricinde alabileceğimiz tonlarca mineral var. Özellikle maydanoz. Antioksidanları saymıyorum bile. Son madde, bu konuda şunu söyleyeceğim. Bu bahsettiğim bu arada asla detay diyetler için geçerli değil son maddem. Bir de birinci maddeyi de ekleme olarak da yapacağım buradan. 9. maddede süt tüketimiyle, süt ve süt ürünleri tüketimiyle alakalı. Hep spor yapan insanlardan şunu duyarsınız.
Abi sütte laktoz var. Laktoz deriyi kalınlaştırıyor.
Deri kalınlaşması ne? Bunu bilen yok. Onun haricinde süt neden zararlı? Hatta bir tane hocayla tanışmıştım. Adam bu arada şeydi yani, bu adamın ne şirketi var? Beslenme şirketi tarzı bir şirketi vardı. O adam söylemişti bunu bana, anlam verememiştim. Bir bardak süt içeceğine bir bardak viski iç demişti. Emin ol daha az zararlı viski demişti. Anlam veremedim. Şimdi neden süt ve süt ürünleri tüketmememiz gerekiyor ki mesela lor en sağlam protein kaynaklarından biridir. Whey proteini direkt olarak içinde barındıran bir proteindir. Süt su tutar geyiği şundan geliyor aslında. Süt deriyi kalınlaştırır, özür dilerim. Spoiler'ını da verdim. Süt deri altında su tutar ve o define görüntü denen tam görüntüyü sağlatamaz. Hani nedir bu tam görüntüden bahsettiğim? İşte six pack'ler belli. Hafif işte damar kalınlığı vesaire falan. Bu detay diyetlerde geçerli. İşte bu bahsettiğim Mr. Olympia'larda, işte efendime söyleyeyim bu Hardline'ın işte şeyleri oluyor, yarışmaları oluyor. O insanlar için geçerli bu. Onların vücutları öyle ince derili olması lazım ki tuttuğu zaman deri kağıt gibi gelmesi lazım. Ama bizim gibi insanlar için, birçok insan için bu geçerli değil. Abi süt içmeyeyim ben. İşte ne deri altında su tutuyor. Ne yapayım? Abi deri altında su tutsun yani. Bu bu kadar önemli değil. Sonuç olarak hiçbirimiz Mr. Olympia veya Mrs. Olympia olmayacağız. Ki aynı zamanda sütün yararlarını da tonlarca saymakla bitmez. O yüzden tam söyleyeceğim, bu tongalara, bu hatalara düşmeyin. Kendiniz bir şeyleri okuyun, araştırın. Bunları yapın. Benim tavsiyem. Ve hani bunları kendi hayatınıza entegre etmeye çalışın. Her şeyden önemlisi, sağlıklı beslenmek istiyorsanız her şeyden dengeli dengeli tüketilmesi gerekiyor. Bu sağlıklı beslenmeden kastım psikolojik sağlıklı beslenme için de geçerli. Yani abi pizza yedim, diyetim bozuldu. Abi işte bira içtim, diyetim bozuldu. Hayır. Böyle bir şey yok. Eğer ki bir diyet programına sadıksan ve bunun da bir sporla desteği varsa dengelemesi basit. Açıkça söyleyeceğim. Dengelemesi bu konuda çok basit. Diyelim çikolata yedin değil mi? Diyetim bozuldu değil. Bunu yarın telafi edeceğim sporumla diyeceksin. Kişisel düşüncem benim bu. Ya da aynı gün telafi edeceğim diyeceksin. Ben zamanın olmadığında hani ertesi gün diye yorumluyorum bunu. Veya canın çok mu hamburger çekti, fast food çekti? Ye. Yeme değil. Atıyorum öğle yemeğinde o gün normal şartlarda yemen gereken şey işte tavuk pilavsı sallıyorum. Onun yerine canın çekti, gittin işte hamburger yedin. Dedin ki evet bunun vücuttan hani bir şekilde dengelenmesi lazım. O yüzden ne yaparsın? Ya işte bir sonraki öğününden birazcık kısıntıya gider, kalorini dengelersin. Birazcık makro dengen bozulur ama çok önemli değil. Ama eninde sonunda bir şekilde bunu dengelemeyi başarabilmen lazım. O sebeple de yani benim yorumlarım bu kadar. Yanlış olduğunu düşündüğünüz, eksik olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum ve sağlıklı günler diliyorum.